Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. 67. testimizle kitabımızın çözümlerine devam ediyoruz. Px polinomun derecesi Qx polinomun derecesinden 4 fazladır. Buradaki ifadenin derecesi 19 olduğuna göre Px'in derecesi kaçtır demiş. O zaman arkadaşlar Qx'in en büyük dereceli terimi x üzeri k olsun. Px'in derecesi Qx'in derecesinden 4 fazla olduğu için Px'in de en büyük dereceli terimi de x üzeri k artı 4 olsun. Burada Px artı 1'i oluşturmaya çalışalım. X artı 1'in k artı 4. kuvvetinden en büyük dereceli terimimiz x üzeri k artı 4 olacaktır. Burada qx kareyi oluşturalım arkadaşlar. En büyük dereceli terimimiz x üzeri 2k olacaktır. Şimdi en büyük dereceli ifadeleri çarpacağız. X üzeri 2k çarpı x üzeri k artı 4'ten x üzeri 3k artı 4 gelir. Ve tabi devamı da var arkadaşlar. Ama bizim için derecesini bulacağımızdan en büyük dereceli terimler önemlidir. Buradaki polinomun derecesi ise 3k artı 4'tür. 19'a eşit 3k'mız 15 olur ve k'yı 5 bulmuş oluruz. K'mız 5 ise px'in en büyük dereceli terimi 5 artı 4'ten x üzeri 9 olur. O zaman px'in derecesi de 9 olur. Px ve qx polinomları verilmiş. Q3 eksi 3 olduğuna göre P1 nedir diyor arkadaşlar. Öncelikle burada Q3'ü oluşturmaya çalışalım. Burası 3 olacaksa x'i 2 yazmamız lazım. X2 için 2 eksi 1'den 1, 2 eksi 1'den P1, 2 çarpı Q3 artı 2 artı 1'den 3 gelir. Q3'ümüz eksi 3. Eksi 6 artı 3'ten P1'i eksi 3 buluruz. Px, Qx polinomları verilmiş. Buradaki ifadenin değeri nedir diyor. Bunu açalım arkadaşlar. Bu P1 artı 2Q1'dir. P1'i bulalım. 2 artı 2 eksi 1'den 3 gelir. Q1'i bulalım. 1 artı 1 artı 2 artı 3'ten 7 gelir. 14 artı 3'ten cevabımız 17'dir. Px polinomu sabit polinomdur. P artı B nedir demiş. Arkadaşlar sabit polinomsa x'e bağlı bir ifade olmamalı. Burada x'li ifadelerin katsayıları sıfıra eşit olmalıdır. B eksi 2 sıfırdan B'miz 2. A artı 4 sıfırdan A'yı eksi 4 bulmuş oluruz.
Buraları 0'a eşitledik. O zaman px'imiz eksi 4 çarpı 2'den eksi 8'e eşit olur. Zaten p polinomu sabit polinom değil mi? O yüzden içi ne olursa olsun sonuç değişmeyecek arkadaşlar. Px polinomu 0 polinom olduğuna göre a artı n toplamı nedir? Arkadaşlar 0 polinomsa burada sonuç 0'a eşit olmalıdır. Eksi 5 çarpı x üzerine eksi a çarpı x üzeri 7 ifadesi 0'a eşit olacak. O zaman burada eksi 5 çarpı x üzerine a çarpı x üzeri 7'ye eşit olmalıdır. Katsayılar birbirine eşit, kuvvetler de birbirine eşit olmalıdır. Eksi 5 artı 7'den cevabımız 2'dir. Px, Qx polinomları verilmiş. A, B, C, D'nin toplamı nedir? Bu polinomlar birbirine eşitmiş. O zaman arkadaşlar aynı dereceli terimlerin katsayıları birbirine eşit olmalı. Burada x küplü ifade var. O yüzden a artı 2 ifadesi 5'e eşit olmalı. A'mız 3'tür. X kareli ifadeler var. Katsayıları eşit olmalı. C'miz 9'dur. X'li ifadeler var. Katsayılar eşit olmalı. B'miz 3 ve sabitler de birbirine eşit olmalı. D'miz eksi 4. Buradan 15, 15 eksi 4'ten cevabı 11 buluruz. 7. soruda Px, Qx polinomları verilmiş. Buradaki ifadenin derecesi buradaki ifadenin derecesinden kaç fazladır diyor. Şimdi arkadaşlar Px artı 1'i oluşturmaya çalışalım. 2 çarpı x artı 1 üzeri 4, 4 çarpı x artı 1'in küpü. Burada en büyük dereceli terimi bulmaya çalışalım. O da nedir arkadaşlar? X üzeri 4'lü bir ifadedir. Katsayısı sonraki önemli değil. En büyük dereceli yeri almaya çalışıyorum. Qx eksi 1 ise 2 çarpı x eksi 1 artı 6'dan en büyük dereceli terim x'li bir ifadedir. Bu iki ifadeyi çarparsam en büyük x üzeri 5 gelecek. O zaman bu polinomun derecesi 5 olacak arkadaşlarım. Şimdi gelelim px eksi 1'e. Bunun için x yerine x eksi 1 yazıyorum. Aslında yazmaya gerek yok ama sırf ezber yapmayalım diye detaylıca yazıyorum arkadaşlar. Burada en büyük dereceli terim katsayısı önemli değil. X üzeri 4 geliyor. Gerisi de önemli değil. Qx'e bakın. Qx'in derecesi de 1'dir. Onu da x olarak temsil edelim. Bu iki ifadeyi topluyoruz. X üzeri 4'lü bir ifade ile x'li bir ifadeyi toplayınca en büyük kuvvet burada 4 olmakta. Demek ki buradaki polinomun derecesi de 4'müş. Dereceler arasındaki fark bize 1'i verir.
X değişkenini bulundurmayan C bir gerçek sayı olmak üzere Px eşittir C polinomuna sabit polinom denir. Px polinomu sabit polinom olduğuna göre P100 nedir demiş. Arkadaşlar sabit polinom neymiş? X'e bağlı değilmiş. O zaman x'li ifadelerin katsayıları sıfıra eşit olur. Ama arkadaşlar ifade biraz tuhaf verilmiş. Bunu düzenlemeliyiz. Px eşittir x üzeri 11 çarpı a artı 3. Bakın şuradan 2x, buradan da eksi bx geliyor. X parantezini alırsam 2 eksi b gelir. O zaman 2a artı 2b artı 7 ifadesi de sabittir. Sabit polinom olduğuna göre burada x'li ifadelerin katsayıları sıfıra eşit olmalıdır. O zaman a'mız eksi 3, b'miz 2'dir. Şuralar 0 değil mi arkadaşlar? A yerine eksi 3, b yerine 2 yazıyorum. Eksi 6 artı 4'ten eksi 2, 7 daha ifade 5'e eşit olmuş oluyor. Sabit polinom olduğu için P100 ifadesi de 5'e eşittir. Px ikinci dereceden, Qx üçüncü dereceden bir polinomdur. Rx polinomun derecesi nedir demiş. Şimdi arkadaşlar Px'imiz ikinci derecedense biz bunu x kare olarak kabul edelim. O zaman Px küp nedir? X küpün karesinden x üzeri 6 gelir. Yerine yazalım. Şimdi Qx ise üçüncü dereceden bir polinommuş. Bunu da x küp olarak kabul edelim. Qx kare artı 2 ifadesi ise x kare artı 2'nin küpünden en büyük dereceli terimi yazıyorum. X üzeri 6 gelir. Gerisi önemli değil. Bu iki ifadeyi çarpıyorum arkadaşlar. Bakın px küp qx kare artı 2. Çarptığımda x üzeri 12'li ifade gelmekte. O zaman rx'in derecesi nedir? 12'dir. Px eksi 2 artı px artı 2 6x artı 12'ye eşitmiş. P2x eksi 1 polinomunun katsayılar toplamı ile sabit teriminin çarpımı kaçtır? Katsayılar toplamı için x yerine 1 yazacağız. P1'i bulacağız arkadaşlar. Sabit terim için x yerine 0 yazacağız. P eksi 1'i bulacağız. Bu iki ifadeyi bulup çarpacağız. Çarpımı sorulmuş bize. Şimdi ifadeye bir bakayım. Px eksi 2, Px artı 2'nin toplamı verilmiş ve birinci dereceden bir ifadeye eşitmiş. O zaman P polinomumuz birinci dereceden bir polinomdur. Onu şöyle yazalım arkadaşlar. Buradan Px eksi 2'yi oluşturalım. A çarpı x eksi 2 artı B'den AX eksi 2A artı B gelir.
Px artı 2'yi oluşturalım. A çarpı x artı 2 artı b'den ax artı 2a artı b gelir. Bakın bu iki ifadeyi toplamış. Biz de toplarsak şunlar gider. 2ax artı 2b ifadesi 6x artı 12'ye eşit olur. O zaman x'in katsayıları ile sabitler birbirine eşit olacak. Buradan a ve b'yi buluruz. A'mız 3, B'miz 6. Arkadaşlar P1'i bulalım. P1 3 artı 6'dan 9 olur. P eksi 1'imiz ise eksi 3 artı 6'dan 3 olur. 9 çarpı 3'ten cevabımız 27 olur. PQ polinomları verilmiştir. 2px 3qx olduğuna göre ABC çarpımı nedir demiş. 2px oluşturalım. İfadeyi 2 ile genişletelim. 6x kare eksi 2bx artı 18 eşittir. Sonra qx'i de 3 ile genişletelim arkadaşlar. 3ax kare artı 3x eksi 9c. Burada x karenin katsayıları ile x'in katsayıları bir de arkadaşlar sabitler eşit olmalıdır. 6 eşittir 3a'dan a'yı 2 buluruz. Eksi 2b eşittir 3'ten b'yi eksi 3 bölü 2 buluruz. 18 eşittir eksi 9c'den c'yi eksi 2 buluruz. Çarpımı pozitif olacak ve bize 6'yı verdi arkadaşlarım. Son sorumuzda PQ polinomları verilmiş. 3p eksi 2q ifadesi eksi 2x kare artı 5x artı 9'a eşitmiş. Qx artı 2 polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan kaçtır? X eksi 1'i 0'a eşitliyorum ve x yerine 1 yazıyorum. Burada bize Q3 nedir diyor arkadaşlar. Öncelikle 3px'i oluşturmaya çalışalım. İfadeyi 3 ile genişletelim. 3 çarpı a artı 2 çarpı x kare artı 9x eksi 3 oldu. Eksi. Şurada da eksi 2q'yu oluşturalım arkadaşlar. O yüzden ifadeyi eksi 2 ile çarpalım. Eksi 2x kare eksi 2 çarpı b artı 3x artı 12 ifadesi eksi 2x kare artı 5x artı 9'a eşitmiş. İfademizi düzenleyeceğiz. Arkadaşlar bakın şurada x kareli terimlerimiz var. Burada x kare parantezini alıyorum. Şurayı da dağıtarak yazıyorum. 3a artı 6 eksi 2 geldi. Şimdi x'li terimlere bakın. 9x. Şurada da x'li terimimiz burası arkadaşlar. X parantezini aldım. 9 eksi 2 ile dağıtarak yazıyorum. Eksi 2b eksi 6 olmuş oldu. Sabitler ise eksi 3 artı 12'den 9'u verdi.
Eksi 2x kare artı 5x artı 9 oldu. Bakın sabitler zaten eşit. X karenin katsayıları da eşit olmalı. 3a artı 4 eşittir eksi 2'den. 3a eksi 2'dir. A'yı eksi 2 bölü 3 bulmuş oluruz. Şurası da arkadaşlar 3 eksi 2b eşittir 5'ten. Eksi 2b eşittir 2. B'yi eksi 1 buluruz. B'miz eksi 1 ise Q'da yerine yazalım. X kare artı 2x eksi 6'ya eşit olmuş oldu. Q3'ü hesaplayabiliriz. X yerine 3 yazdığımızda 3'ün karesi 9. 2 kere 3 6. Şunlar gider. Cevabımız 9 olur arkadaşlarım. Evet gençler, böylelikle bu testin de sonuna geldik. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.